Evet, Kocaeli'den gelen e, siz değerli gazeteci arkadaşlarıma e, iyi dileklerimi sunuyorum. Kocaeli ile özel e, bir duygusal yakınlık içinde olduğumu Kocaeli'deki herkes yakından bilirler. E, ta Turan Güneş zamanından başlayarak e, siyasal yaşamımızın her döneminde Kocaeli ile çok yakın ilişkilerim oldu. E, şimdi de Kocaeli'yi dikkatle izliyorum, değerlendiriyorum. Türkiye'nin çok önemli bir merkezi olduğu açık. Orada e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok daha etkili olmamız gerektiğine inanıyorum. E, önümüzdeki dönemde şu tartışmalı, heyecanlı e, seçimlerin, yarışların noktalandığı bir aşamadan sonra rahat bir ortamda inşallah Kocaeli'ye gelir, hep beraber oluruz. Şimdi sizlerden bütün Kocaeli'lere iyi dileklerimi, sevgilerimi, saygılarımı iletmenizi bekliyorum.